Hepinize süper videodan selamlar hocam. Bugün sizlere Penetrating Shot build'ini göstereceğim. Lanet olsun dostum, bu build çok iyi. Sevdim açıkçası. Bundan sonra gelecek videoların hepsi enerjik olacak dostum. S A YouTube. üç haftadır video atmıyorum. Öyle bir deneyim. yüz level oldum. Ee, Flurry build yaptım. Ee, Twisted Blade build yaptım. Karışık build yaptım. Her şeyi denedim. En son dedim ki bu build'i de denemem lazım hocam. Rogue oynuyoruz madem. Her build'i deneyelim değil mi? Bu build'in en sevdiğim yanı hiç yaklaşmıyorsun abi. Tak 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 tak. üç düz vuruş sonra bir sağ tık. Aspektlerimi vesairelerimi de göstereceğim sizlere. Bugün böyle mouse'u sadece mobun üstüne tutmanız yeterli. Yaratıkların üstüne tutmanız yeterli. Zıng zıng. Bu çok tatlı ya. Hepsini kesmeyebilirim dungeon'ın ya da hepsini videoya koymam. Ama eğlenceli. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Diablo oynayanlar var mı? Klanımız var ha. Sezon da geliyor. Beklerim sizi.
I need more time.
Klanla devam hocam. Shadow'la atladım. Çıktım buzla. Tık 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 tık. Bir tane daha vurdum. Tak tek. Bir tane daha vurdum. Tak tek. Biraz critical strike'ınızın yüksek olması lazım. Ben bir eldiven arıyorum. Yani yüzde kırk civarına çıkarttığım zaman alayına tek atıyorum zaten. Yakaladığımda. Bir tık yüksek olması çok daha iyi olur. yüzde kırk bunun için yeterli diye düşünüyorum. Şöyle bir ortaya toplayalım hepsini. Açtım poison'ı. üç düz vuruş poison. üç düz vuruş poison. Döndüm Shadow'a. üç düz vuruş Shadow. üç düz vuruş Shadow. üç düz vuruş. üç düz vuruş. Tak sağ tık. üç düz vuruş tak sağ tık. Buzu da kullanıyorsunuz. Hatta kolyenize şöyle bir şey getirseniz çok iyi olur. Imbuement skill. Şu bizim shadow'lar, buzlar vesaireler var ya, bunlar Imbuement diye geçiyor. Imbuement. Bunlara rank veren bir tane kolye bulursanız çok çok daha verimli olur. Benim bir tek Poison var. Ee, Shadow'da denk getirebilirsem Poison, Shadow, Ice üçünü bir arada denk getirebilirsem çok güzel olacak bu build diye düşünüyorum. Bakalım. Tabi bunlar e, düşmesi gereken şeyler açıkçası. Öyle eğer kafana istediğin olmuyor. Ama düşürsen Şuna bak abi, iki milyon üç milyon çatır çatır yapıştırıyor çar ya. İnanılmaz. Çok hoşuma gidiyor bak. Tak tak. Shadow Step kullanıyorum. Herhangi bir stun'dan çıkması daha kolay Shadow Step'ten. Şunun vurduğu damage'e bakar mısın ya? Poison'a döndüm. Tak poison. Tak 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 indiriyorsun. Şöyle bir toplayalım mobları bir ortalığa. Döndüm poison'a. üç düz vuruş. Döndüm vurdum. Armorları zaten aldık. En güzel şu Shadow'un patlaması oluyor zaten. En tatlısı oluyor. Çok tatlı. Tabi bunu tier altmış falan da yapabilirsiniz. Şu aspektleri bulursam çok daha tatlı olacak bu build de. Keyifleriniz umarım yerindedir. Arkadaşlar Diablo acayip sardım. Yani Rogue oynayacağım mı tekrardan bilmiyorum. Yani Rogue'u bufflamaları, nerflemelerine çok bağlı. Aradığım lezzet işte şu. Bütün wave'i bir anda temizleyebiliyor bu build. Aradığım lezzet. Hemen dungeon'ı bitirelim. Şöyle itemleri de alalım yerden. Güzel Diablo ya. Sarıyor. Poe'ya vesaire çıkarsa artık Riot ne zaman M M O çıkartırsa oynarız. Ne yapayım yani? Path of Exile falan da denemek istiyorum açıkçası da. Koyacağım geri kaçacağım. Sağda da bir tane vardır diye umuyorum. Çok yol gelmişim bu arada ya. <clears throat> Umarım burada falandır. Burada değilse zaten çok çok uzakta çıkacak. Ama bu build inanılmaz hoşuma gitti açıkçası ya. Açıkçası bu build inanılmaz hoşuma gitti. Neredesin lan? Bir de şu e, Dark Shroud'un pasifi de var. Damage Reduction'a kazanıyorum. Zaten zırhımda vesaire damage reduction çok fazla var. Oyunda bu arada şeyin çok fazla bir önemi yok. Dex, S T R vesaire. Ya yine diziyorsunuz, yine yapıyorsunuz da. Şöyle söyleyeyim. Vurduğunuz skill'ler mesela vulnerable damage vuruyor benim skill'lerim. Tamam mı? Bu vulnerable damage koysanız daha karlısınız. Anladın mı demek istediğimi? La full dex yapayım, full onu yapayım, full bunu yapayım. Öyle şeylere hiç girmenize gerek yok. Ben full dex de oynadım. on beş K attack power'a da çıktım. Full artı full dex'tim.
Sonra bir yerden sonra böyle tek yemeye başlıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki benim biraz resiste ihtiyacım var. Sonra build'i böyle çeviriyorsunuz. Çok farklı build'ler de denedim. Yani Flurry mesela, kimse oynamıyor Flurry. Ama denedim, oldu yani. Ölmüyorsun. Sürekli can çekiyorsun. Tatlı bir build. Eğlenceli en azından. Böyle patlamalar vesaire çok can sıkıyor da. Onun dışında gayet tatlı. Direkt gidiyorum. Şu shrine buff'ını da alır. Varsa mob kese kese gideriz. Hocam mob yok. Hocam mobları çalmışlar. Yani direkt boss. Boss'a yetişir mi lan ulti? Aa, yetişti harbiden ha. <laughs> Aga be. Şöyle ben size glipleri de göstereyim yavaştan. Kasıyorum daha. üç tane glipim full değil. Bunu on beş seviyeye attık. Ranger, Control, Infusion, Combat ve Exploit kullanıyorum şu an. Açalım skill'leri. Dungeon'ı gördünüz zaten. Büyütelim abi ekranı. Skill tree'yi hemen açıyoruz. Puncture kullanıyoruz zaten. Sağ yukarıdan Fundamental'a doğru yol alıyoruz. Aşağıdan Penetrating Shot. Penetrating Shot dört bulmanız lazım. üç bulsanız zaten silahı yükselttiğinizde dörde çıkıyor. Ee, silah değil bu arada. Eldivene geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bakarız. Ve deneye deneye böyle bir şeyler bulmaya çalışıyorum diyelim açıkçası. Shadow Step kesinlikle kullanıyorum. Stun muhabbeti güzel, tatlı. Elit mobları falan stunlayabiliyorsunuz. Burada Movement skill artı iki artı üç bulursanız çok çok tatlı olur. Dediğim gibi bunların levellerini yükseltmeniz çok çok işinize gelecek. Çünkü vurduğu damage'ler artıyor. Ulti vesaire kullanmıyoruz zaten. En aşağıdan da bunu alıyoruz hocam. Ortadan. Şimdi benim çok garip. Öyle garip ki yani çok farklı yerlerden baktım. Videoyu açıp bakarsınız yine. Çok farklı yerlerden baktım. Neden bunu almıyorsun diyeceksiniz ama şu gliplerin verdiği özellikler çok çok değerli abi. Bak gidiyoruz. Burada bir glip var. Yukarı doğru çıkmış bu sayfada. Sayfaların tek tek adını da göstersek mi? Bunu bulur koyarım bu arada ha. Ben bunu Maxwell'den yaptım. Skill'leri kafamıza göre yaptık. Bir tane arkadaş önerdi abi bunu bunu kullanabilirsin diye. Buradan ona selamlar. Onu kullandık. Öyle garip. Yani ne kadar fazla glip o kadar fazla dadında efekt demek. Bence güzel oldu. Ya eğlenceli en azından. Kötü değil. Bir tek burada bunu alıyoruz.
Vesaire vesaire. Yorgunum dostlarım, yorgun yorgun yorgun. Güzel ya. Seri seri kesiyorsun. Tak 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 vuruyorsun, geçiyorsun yani. Çok bir sıkıntı da yaşamıyorsun. Güzel, eğlenceli, öneririm. Bayağı öneririm yani. Ha, şuradan anlarsınız. Legendary özelliklerden sayfalarını anlarsınız. Nerede bunun Legendary özelliği? Neredesin? Burada. No Witness. İlk sayfa. İkinci sayfa Eldritch Bounty. Üçüncü sayfa açmadığımız Trick of the Trades. Sonra dördüncü sayfada neyi açmamışız? Burada Exploit Weakness. Bunları açmadan beş tane glyph kullanabiliyorsunuz abi. Güzel. Yani glyph'ten verim almak da mantıklı. Tabi fulllesek <clears throat> glyph'leri çok çok daha verimli olur. Bir tek onlar kaldı. Oynanışı da bu şekilde. Aspectlerimizi de gösterelim. Şimdi kafamdaki neyi biliyor musunuz? Bu Poison Imbuement var ya. Bu kolyede şey geliyor. All geliyor. Yani bütün hepsine veriyor. Ice'a da veriyor, Shadow'a da veriyor, e, Poison'a da veriyor. Hepsine veriyor. All'unu bulmak her zaman daha verimli. Ya damage reduction'lar da yine olabilir ama e, bu benim daha önceden kullandığım bir kolye. Bu build'de değiştirmedim. Onu değiştiririz. Aspect olarak da Marksman Skill yüzde seksen dört buraya koyuyoruz. Dark Shroud. Ee, yani kritik attığımda Dark Shroud'umu çalıştırıyor. Dark Shroud da bana Damage Reduction veriyor. Damage Reduction da savunma demek. Merak edenler için. Penetrating Shot'ı şeye koydum, yüzdeye koydum. Neden yüzdeye koydum? Çünkü yüzde kırk daha fazla vuruyorum. Sağ barım, shadow barım dolu olduğunda. Sağda bir tane daha barımız var ya. Sağ bar dolu oluyor. Tak vuruyorsun. Shadow Step koydum. Shadow Step'in güzel. Yani kullanması eğlenceli en azından. Basic Skill Gain Damage Reduction lazım. Lazım abi. Yani kaçışınız yok. Vallahi kaçışınız yok. Unstoppable koydum. Yani ne koyacağımı bilemedim. Bunu koydum abi. En azından stun yemeyiz. Anladın mı? Armor muhabbeti şart. İster kafalığa koyun, ister buraya koyun. Ben göğüslüğe koydum. Öyle tercih ettim diyelim. Armor muhabbeti şart. Şart. Damage reduction'ları görüyorsunuz. Hem close var hem distance var.
Dediğim gibi bu bunu da değiştireceğim ya. Kafalığın da değişmesi lazım. Bow. Bow'da Dex yerine Core Skill Damage vesaire çok çok da tatlı olabilir. Distance Enemies okey olabilir. Critical Strike Damage, Vulnerable Skill Damage de şey, Imbuement Skill Damage, şu muhabbet var ya. Core Skill Damage, Marksman Skill Damage falan, öyle şeyler denk gelirse kullanın. Güzel, eğlenceli. Critical iki tane sword kullanıyorum bu arada. Daha önceden dagger kullanıyordum. Dagger'ı çevirdim buna. Daha mantıklı geldi. Çünkü Critical Strike damage veriyor. Zaten crit atınca ağzına sıçıyoruz mobların. Yeterince mantıklı. Basic skill gain attack speed var bunda. Critical Strike core skill increase your attack speed by yüzde yirmi iki. Tabi bunu Türkçe söylüyoruz. four five seconds koydum. Yani değiştirebilirsiniz. Kendi kafanıza göre bir şey yapabilirsiniz. Bakalım, belki güzel item çıkmıştır. Physical damage işime yaramaz. Bakayım kafalık. Yok, iş yapmaz. Hmm, yemez. Oo, sekiz yüz dört. Dagger. Close enemies olduğu için dagger kullanmıyorum bu arada. Hani başka bir şey için değil yani. Damage to close enemies, damage to distance enemies. Karar ver. Hangisini veriyorsun? Close olması okey. Gerçi close'a da giriyoruz. Yani yakın da savaşıyoruz. Combo point açtım zaten. üç düz vuruş sağ tık. üç düz vuruş sağ tık. Onun dışında okey ya. Ve benim hoşuma gitti yani bu build. Öneririm. Dadında. Dadında yani. Abone olup like atmayı unutma. Cansın, seviliyorsun. Bir tanesin. Yerim seni. Hadi bakayım. Bay bay.